Artık.
Devam
Osman abartmadım ya.
Bu arada İrem'le ilk el öldük, öldürmeyin lütfen, teşekkür ederim.
Kardeşiz biz yani. Kardeş sunucuyuz.
Abi sen devam et devam. Bence Musa abi olsun.
Ee, bence de abi. Bence de Musa'ya verelim lütfen. Bir sonraki el Almile'ye vereceğiz çünkü.
Ben
Ama şu an bir katili başkan yapıyorum.
Ben
Vermeyin.
ben eee,
ben centilmenlik olsun diye Hanzala'ya verdim. Şimdi.
Teşekkür ederim kardeşim.
hayır ben eee Almila olması için Yağız'a oy verdim.
Ya. Bir dahaki el Almile'ye verme de göreyim o moderatörlüğü alıyor mu senden?
Ya.
Kendim oy verdim.
<laughs> Ha, helal sana.
Oo, yok.
Ama atlaya atlaya basmıştık, yapacak bir şey yok şu an.
Tamamdır. Bu saatten sonra aynen bu saatten sonra oylar dönmez değil mi?
Ha, dönmez abi.
Dönmez.
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim.
Doktor, doktor bana gel.
Katilin sırf bir el daha kill alması için e, yaptım.
Tabii.
Çünkü ilk elden katil asmak çok kötü bir şey. E, Almila Kaan'a uğramışken yanlışlıkla bıçağını da dürtmüş. E, diye Almila'yı asın.
<laughs>
Almila katil.
Doktor bana gel.
Katil izleyeceğim de.
Şaka mısınız?
Abi.
Abi İrem'e İrem'e asmadılar, şaka gibi.
Tut tut Pickles. Pickles tut, Almile'yi tut Pickles.
Almila bir şey söyleyeceğim. Ben seni ilk elden astırmadım. Onun için bana beni kesmemeniz lazım, tamam mı?
Olsam tutmam.
Ya ben gideceğim ya. Of.
Almila beni keserseniz ayıp olur. Ben sizi korudum. İlk ele bak. İkinci eli satacaktım.
Ya harika ya, oyuna bak. <laughs> Bir dakika, ben başkan olarak başkan olarak
Hayır hayır ya. Bir saniye.
Evet.
söz vereceğim.
Evet.
Sakin.
Bana verir misin lütfen?
Evet başkanım.
İrem evet buyur. Pozitif ayrımcılık yapıyorum.
Ben senin biricik moderatörün olarak ben de oynamak istemez misin
Heh.
<laughs> Evet.
ya? He?
Hanzala köylüyken asla kimseyi satmaz.
Tamam İrem.
Ben de konuşabilir miyim başkanım?
Tabii ki Musa.
İrem Hanzala'ya oy ver.
Oo!
Aa. Aa.
Bunu ben yapacaktım ama Musa.
Easy game. Easy game.
Biliyorum, biliyorum.
Bunu ben
Araya gir onun,
Easy game.
yapacaktım Musa.
onun için girmek istedim ya.
Almila. Biz var ya mükemmel ikiliyiz. Siz?
Bence değil Esat.
Siz mükemmel ikili değilsiniz suikastçı.
Yarın sabah tanışınca da bakayım böyle konuşabileceğiniz mi? Almila bir so
Ya şey, e,
Oho.
Almila bir sopayla gelir misin lütfen?
Ben
e, şey,
<laughs>
Adam öldü ya. Öl
<laughs>
Ya kınıyorum ben bu köyü ya. Ya ben bu köyü kınıyorum ya.
Aa.
Ya, çok ayıp bu arada.
Ayıp bu arada, direkt yayıncı fokus ya ama bombacımız var.
Ben de çok kınıyorum.
Abi adam bir tane bomba atmış direkt beni öldürüyor ya.
Abi ya ben biliyorum kim olduğunu.
Kesin.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Kesin İrem ya.
Aynen.
Cihat abi bunun olacağını bildiğim için yaptım, özür dilerim.
Kim lan o bombacı? Ya Emre ya.
Aa, Kaan da gitmiş.
<laughs> Ya Oğuz bu Emre'yi var ya.
Oo, bilinmeyen.
Vatan haini. Seri katil.
Sakin olalım köy.
Emre abi de gitmiş.
Ya Allah'ım ya Rabbim
Bunun intikamı büyük
Bomba
ya.
olacak.
<laughs>
İntikam.
Gittim o zaman Almile'ye. Ulan şimdi kız ölüyormuş. Ay bombayla patlattılar. Allah'ım ne kadar sevindim. Hiç üzülmedim bu. Kim kaybetti?
Yanlış. Aa, ya bak böyle oyunu ya bak ben burada kendimi yerim bak.
İrem şaka mısın?
İrem ne oluyor ya?
<laughs> Kendini kendini ye İrem, kendini
Sakin.
Önce Pickles için, önce Pickles için sonra kreatif için.
ye. <laughs>
Allah'ına kurban.
Ne oluyor ya?
Teşekkür.
Ya İrem gerçekten mi ya?
Önce Pickles sonra abi doğanlar yarısız kaldı.
İrem kendini mi
İrem sen iyi misin?
Ben
vurdu?
Oyunda böyle oynanır arkadaşlar.
bitince olsun diye onu öldürdüm. Sen niye beni kesiyorsun?
Ya İrem ya şaka mısın ya?
Teşekkürler Türkiye.
Ya ben kendimi camdan asmaya gidiyorum.
<laughs>
Musa deseydin ki asit sana geldi Emre var ya hiç zorlanmayacak.
Ya
Aga aga.
Ben oyunu takip edemedim. Emre'nin katil olduğunu bile anlamadım.
Musa Musa olsaydı şimdi derdi love İrem diye.
Ya
Bence de low. Bence de low.
Ya fazla fazlasıyla hem de fazlasıyla.
ya. Ya.
Bilmeyen yok ki.